Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle buyururken dinledim demiştir. Cenaze namazı kıldığınız zaman ölen kimseye ihlasla dua ediniz. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem cenaze namazında şöyle dua etmiştir. Allah'ım, bu cenazenin Rabbi sensin. Onu sen yarattın. İslam'a sen hidayet ettin. Şimdi onun ruhunu da sen aldın. Onun gizlisini, açığını en iyi sen bilirsin. Biz senin huzuruna ona şefaatçi olarak geldik, onu bağışla. Yine bu konudaki son rivayetimiz Vasile İbnül Eska radıyallahu anh'ten. Şöyle diyor: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize Müslümanlardan birinin cenaze namazını kıldırmıştı. Onun şöyle dua ettiğini duydum. Allah'ım, falan oğlu falan sana emanettir ve senin güvencene sahiptir. Artık onu kabir fitnesinden ve cehennem azabından koru. Sen sözünde duran ve hamde layık olansın. Allah'ım, onu bağışla ve ona rahmet et. Şüphesiz bağışlayan ve merhamet eden sensin. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Duada esas olan ihlastır. 2. Cenaze namazında hem ölü hem de diriler için dua edilir. 3. Cenaze namazı kılınan kimse için günahsız, günahkar ayrımı yapmadan samimiyetle dua etmek gerekir. 4. Cenaze namazında sadece ölen kimse için dua edilebileceği gibi bu duaya bütün Müslümanlar da dahil edilebilir. 5. Hazreti Peygamber cenaze namazını kıldığı Müslümanların bağışlanması için dua ederdi. 6. Peygamber Efendimizin dualarını ve o dualarda Allah Teala için kullandığı ifadeleri örnek almalı ve onun gibi dua etmeye çalışmalıdır. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.